Demet Hanım merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle hayırlı olsun. Anahtar Parti'nin Denizli İl Başkanısınız şu anda. Sizi tanıyalım, sonrasında sohbetimizi sürdürelim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Demet Özkan Değirmenci, 1973 yılında Denizli'de dünyaya geldim. İlk orta ve lise eğitimimi memleketimde tamamladıktan sonra 9 Eylül Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde dereceyle mezun oldum. Daha sonrasında bir yüksek lisans eğitimim oldu, onu tamamladım. Ticaret, siyaset, bürokrasi derken bugün de Anahtar Parti'nin kurucu il başkanı olarak karşınızdayım. 3 evladım var. Allah cümlemizin evlatlarına ömür versin diyelim. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz siz de.
Çok teşekkür ederiz. Bizi burada ağırladığınız için çok sağ olun. Siyasete atılmaya nasıl karar verdiniz? İlk olarak bunu sorayım size.
Aslında bizim siyaset deneyimi olan bir siyasetçiyiz. Çünkü İktidar Partisi'nde kuruluş aşamasında o dönemde de Kadın Kolları İl Başkanlığı görevimiz vardı. Tabii orada aktif siyasetimiz bir 4 sene kadar sürdü. Kuruluşundan 2007'ye kadar. 2007'de artık biz bürokraside biraz deneyim kazanmalıyız diyerek bürokrasiye geçtik. Devlet hizmetlerimizi devam ettirdik. Dolayısıyla bu en son seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı aday adaylığımız vardı. Olmadı bir takım sebeplerden dolayı. Bugün de Anahtar Parti'nin kurucu il başkanı görevini Genel Başkanımız Sayın Yavuz Ağıralioğlu bize tensip ettiler. Biz de layığıyla yapmaya çalışıyoruz.
Anladım. Bu noktada Anahtar Parti'den söz etmişken Anahtar Parti'nin vizyonu ve misyonu hakkında da bize bir şeyler söyler misiniz?
Şimdi biz öncelikle liyakatlı şöhretsizler olarak bir araya geldik. Sebep, evet iyi başladı belki. Burada bu millete, bu devlete hizmet etmiş herkese tabii ki teşekkürü bir borç biliriz. Fakat özellikle son 10 yıla baktığımızda siyasetteki o yozlaşma, o cebinde parası olmayanın siyaset yapamama gibi bir noktaya gelmesi ya da işte en son yerel seçimlerde adaylar belirlenmesi vesaire filan derken bir baktık ki siyaset gerçekten artık şirazesinden şaştı. Biz öncelikle siyaseti şirazesine oturtmak, rayına, olması gereken yere koymak gibi bir zorunlulukla yola çıktık. Biz dedik ki bu ekonomik şartlar milleti memnun ediyorsa, bu sağlık ve eğitim sisteminden herkes memnunsa, bu enflasyon kimseye değmiyorsa buyurun devam edin. Fakat biz bir itirazlar ekibi olarak bunların doğru olmadığına, milletimizin çok daha iyi şartlarda, çok daha iyi imkanlarla yaşayabileceğine inandığımız için tekrardan aktif siyasete merhaba dedik. Bu anlamda Genel Başkanımız Sayın Yavuz Ağıralioğlu'na ben tekrardan teşekkürü bir borç bilirim. Çünkü kolay değil öyle bir siyasetçiye imkan vermek. Hele de bizim gibi tabutuna sığmayan siyasetçiler için bu imkanı genel başkanların vermesi zordur. Bu anlamda samimice, dürüstçe, cesaretle milletimize anlatmaya çalışacağız. Bu yüzden yollara revan olduk diyeyim.
Peki Anahtar Parti'nin tam olarak bir çizgisi var mı yoksa
Şimdi seçmen açısından baktığımızda biz bütün herkesi kucaklamak derdiyle yola çıkmış bir siyasi partiyiz. Buradaki tek ayrımımız milli ve gayrimilli ayrımı. Bu sebeple özellikle ilimizde teşkilatlanmayı oluştururken tam böyle bir merkez siyaset anlayışıyla bütün il yönetim kurulu üyelerimizi tek tek görüşerek, yine gönül vermiş, biz bu davaya inanıyoruz diyen arkadaşlarımızla, gönül vermiş kişilerle tek tek görüşerek bir merkez siyaset anlayışıyla yola çıktık. Bu yüzden kendisini vatanın bölünmez bütünlüğüne, birliğine, evet ben de bu işte yol almak istiyorum, milletimizin çok daha iyi şartlarda yaşaması gerektiğine inanıyorum diyecek bütün herkese, milli değerleri olan bütün herkese kapımız sonuna kadar açıktır. Siyasal çizgimiz tam olarak bu.
teşkilatlanma konusunda nasılsınız şu anda Denizli'de?
İyi gidiyor. İl Yönetim Kurulu üyelerimizi belirledik. İlçelerimizin de aşağı yukarı yarısını belirledik. Biz burada biraz daha farklı bir siyaset anlayışıyla gitmeye çalışıyoruz. Şöyle ki, biliyorsunuz 1945 yılında, 46 yılında ortaya konan bir siyasi partiler kanunu var ve ısrarla söylüyoruz biz bunu. Bu kanunun güncellenmesi lazım. Çünkü demokrasi anlayışının siyasetin merkezine oturması lazım. Bugün bakıyorsunuz milletvekilleri milletin mi, genel başkanın vekili mi? Hayır, daha çok genel başkanın vekili şeklinde. Bu sebeple biz kendi içimizde demokrasi anlayışını devam ettirerek ilçelerimizde ben ilçe başkanı olmak istiyorum diyen arkadaşlarımızla toplantılar yapıp, yemekler yiyip diyoruz ki arkadaşlar gelin, sonuçta bir tane başkan seçilecek, siz kendiniz karar verin. Bazı ilçelerimizde inanılmaz adaylarımız vardı, çok fazlaca adaylarımız vardı. Buna kendiniz karar verin diyoruz. Onları biraz kendi özgür iradelerine bırakıyoruz. Dolayısıyla onlar bir şekilde o kararı veriyorlar. Böylelikle de her ilçenin ilçe başkanını o ilçenin insanı belirlemiş oluyor. Bugün başka demokratik bir çıkış yolu bulamadık açıkçası biz ama demokrasiyi de siyasete sirayet etmek gibi bir zorunluluğumuz var. Çünkü milletimiz gerçekten bunu arzuluyor, bunu istiyor. Görmek istediği kişileri ilçe başkanı olarak göremiyor, milletvekili olarak göremiyor. Biz bu noktada buradan hareketle yola çıktık. İlçelerdeki başkanlarımızı bizzat ilçenin orada yaşayan ilçe nüfusundaki hemşerilerimiz belirliyor.
Çok güzel. Ülkemiz yaklaşık bir 5 yıldır falan büyük bir ekonomik buhranın içinde.
Evet.
Dün de bildiğiniz gibi asgari ücret açıklandı 2025 yılı için. İlk olarak şunu sorayım. 2024 çok kötü geçti ekonomik olarak insanlar, vatandaşlarımız açısından.
Evet.
2025 yılında ne bekliyorsunuz? 2024 size göre nasıldı?
Evet, 2024 yani yıllarca 6 sene ekonomi eğitimi alan birisi olarak 2024 aslında göstere göstere geldi. Özellikle o biliyorsunuz faiz oranlarındaki denge sorunları, işte her siyasetin her işi ben biliyorum zihniyeti yüzünden oluşan bir anlayışla maalesef ki dizginlenemez bir hale geldi bugün enflasyon. Baktığımızda evet 22.104 lira olarak dün akşam belirlendi asgari ücret. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Zaten 17.000 lira olan 2024'teki asgari ücretin satın alma gücü 9.000 10.000 liralara kadar gerilemişti. Dolayısıyla verilen o 5.000 liralık zamı da pek 5.000 lira gibi görmemek lazım. Yani o da 3.000-3.500 gibi bir rakamla artık bugün telaffuz edebiliriz. Şimdi düşünün 2025'e gireceğiz ve asgari ücretle çalışan milletimiz bu rakamı alacaklar. Şimdi ben hep söylüyorum, bunun için sihirbaz olmak gerekir. Yani 2024'ün ekonomik anlamda milletimiz üzerindeki baskısı, pazarlara gidiyoruz, fileler boş. Manavlara gidiyoruz, gerçekten insanlar çok ciddi bir ekonomik buhranla karşı karşıyalar. Marketlere gidiyorlar, çıkarken bir bakın yüzlerindeki ifadeye. Hep diyorum sanki ringe çıkıp dayak yemiş bir ifadeye bürünüyor insanlar. Şimdi efendim burada rahmetli Demirel'in güzel bir cümlesi var. Onu tekrar edeceğim. Tencere seçim kaybettirir. Bu tabii ki siyaset deneyimi olan bir liderin söylediği bir cümle. Biz halen aslında umut da ediyoruz. Yani 22 yıldır ülkeyi yönetiyorsunuz. 22 yıl bitti. Şimdi 22 yıl bitti ve 22 yılın sonunda biz hala yeme içme barınmayı konuşuyoruz. Şimdi demek ki iyi gitmeyen bir şeyler var. Yani biz buna itiraz ederek zaten çıktık. Halen umutla düzeltilmesini bekliyoruz. Düzeltirlerse, bize de düşecek olan bir görev olursa biz Anahtar Parti olarak bu görevi üstlenmeye hazırız. İnşallah umut ediyorum üretimi artıracak politikalar ivedilikle desteklenmedikçe, yani böyle sanal politikalarla, işte biz görevde olmazsak vay başınıza şunlar gelir bunlar gelir gibi politikalarla artık ülkenin yönetilebileceğine biz inanmıyoruz. Biz bir itirazlar hareketi olarak çıktık. Bu ülke daha iyi şartları, bu millet daha iyi şartları hak ediyor. Daha iyi bir ekonomik sistemi, daha iyi bir sağlık sistemini, eğitim sistemini, daha iyi, daha güvenilir bir siyaseti hak ediyor. Bu anlamda 2025'ten umut etmek istiyoruz biz de. Çünkü herkes kadar bizi de etkiliyor. İnşallah yapabilirler, ne diyelim yani yapamadıkları noktada da bizim liyakatlı ekiplerimize düşecek olan bir görev olursa biz göreve de hazırız. Buradan sizin vesilenizle bunu da söylüyoruz.
2025'ten de bahsettik. Şu çok önemli bence. 2025'te olası bir erken seçim bekliyor musunuz parti olarak?
Şimdi Genelde özellikle son 10 yıla baktığımızda siyasetçilerin hep böyle seçim odaklı, siyasi rant odaklı bir siyaset anlayışıyla yola çıktığını görüyoruz. Bizim buradaki farkımız, biz önce gerçekten milletimizin rahatlamasını istiyoruz. Bakın bunu samimiyetle söyleyeyim. Burada hiç oy derdinde, oy kaygısında da değiliz. Çünkü biz samimi dilimizi bir şekilde milletimize geçireceğimize de inanıyoruz. Daha bizim tüzel kişiliğimizin oluşması daha son 10 günde gerçekleşti. Dolayısıyla sahaya ineceğiz. Sahaya indiğimizde insanlarımızın dertlerini ne kadar çözebiliyoruz? Biz bunlara ne kadar katkı sağlayabiliyoruz? Az önce mesela 2 saat önce bir okul müdürümüzden bir talep geldi. Yani orada bir kanalizasyonla ilgili bir sıkıntısı vardı, bir talep geldi. Biz gerçekten milletimizin sorunlarına çözüm odaklı gittiğimiz için seçim şu zamanda mı, bu zamanda mı? Açıkçası ben kendi adıma Denizli İl Başkanı olarak, Anahtar Parti'nin İl Başkanı olarak öncelikle o samimi dili, o dürüstlüğe aç kalmış siyasetçiyi görmek isteyen dili göstermek niyetindeyim. Çünkü sahaya indiğimde şununla da karşılaşıyorum. Yani siyasetçiye artık potansiyel bir hırsız gözüyle bakılıyor. Bu o kadar üzüyor ki beni. Çünkü biz böyle insanlar değiliz. Biz böyle olmadığımız için zaten biz de bakın milletin yönetiminde bu vatan hepimize ait. Sadece bir zümrenin değil. Milletin yönetiminde biz de söz sahibi olmak istiyoruz dediğimiz için biz bugün genel başkanımızın arkasındayız. Bu yüzden bu kararı nasıl verirler, nasıl yaparlar bilmiyorum. Biz kendi stratejimizle milletimize siyaset dilimizi anlatarak, liyakatlı ekibimizle milletimizi tanıştırarak bu işte biz iktidara yürüyeceğiz mesajını vererek yürüyeceğiz. Seçimi ne zaman belirleyecekleri tabii ki kendi takdirleri. Önemli olan bizim burada partimizi hızlı bir şekilde teşkilatlandırıp, çünkü biz başka bir siyasi partinin uzantısı olarak çıkmadık. Başka bir siyasi partiden ayrılıp ben işte bunları da arkama alıp siyaset yapmak istiyorum diyen bir genel başkanımızla yola çıkmadık. Biz tam tersine yepyeni doğduk. İşte bugün ilk defa sizi ağırlıyoruz il binamızda. Daha yeni işte masalarımız geldi. Bilgisayarlarımız geliyor. Bunların hepsi milletimizin desteğiyle oluyor. O kadar bu işten yorulmuş, bu 22 seneden yorulmuş, özellikle son 10 yılında ciddi bir buhranla karşı karşıya ve 5 yılına dönersek artık yeme, içme, barınma, ben bunları nasıl çözeceğim, nasıl ısınacağım derdindeki milletimizin bir parça, bir nebze gerçekten umudu olarak yola çıktık. Erken seçim kararını ne zaman verirlerse versinler, biz hızlı bir şekilde teşkilatlarımızı oluşturup seçimde en yüksek oranla görecekler. Bu kilitlenmiş çözümlere nasıl anahtar olacağız? Bunu bütün milletimiz hep birlikte göstereceğiz inşallah, milletimizle birlikte.
Demet Hanım, çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun tekrar sizlere.
Çok teşekkür ederim ben de.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alayım onları da.
Yani umutlar çok önemli. Yani çok doğru söylüyorsunuz. Siyasetin aslında en büyük ekmeğidir umut. Çünkü umut etmedikçe, özellikle gençlerimiz açısından benim genç evlatlarım da var. <clears throat> Umutsuz bir gençliği görmek bizi üzüyor. Apolitik olmaları bizi üzüyor. Siyasete girdiğinizde ya bu bir siyaset yapacağız ama siyasete hep kirli insanlar girmiş cümleleri bizi üzüyor. Bu yüzden biz dediğim gibi siyaseti, normal şirazesini, devletimizin o bozulan çarklarını normal yerine, normal zemine döndürmek gibi bir niyetimiz var. Evet, taraflı Cumhurbaşkanı bu milletin kalbine ağır geldi, Genel Başkanımızın dediği gibi. İnsanlarımızın rahatlıkla duygularını, düşüncelerini ifade edebileceği bir zemin arıyoruz. Bu bizim için de, bizim aleyhimize olursa da boynumuz kıldan incedir. Ben umutlarını kaybetmemesini istiyorum milletimizin. Özellikle tek ricam bu. Bu yüce millet, Kurtuluş Savaşı mücadelesi vermiş bu yüce millet, bu yükün de altından kalkacaktır. Bu yüzden gençlerimize buradan sesleniyorum, kadınlarımıza sesleniyorum, emeklilerimize sesleniyorum. Gerçekten geçim derdinde olan insanlarımıza sesleniyorum. Umudunuzu kaybetmeyin. Hep söylüyorum, analar nice liderler doğurur. Umudumuzu kaybetmeyelim, algılara çok kulak asmayalım. Anahtar Parti'yi izlemeye devam edin diyorum. Sizin nezdinizde çok teşekkür ediyorum milletimize tekrar buluşturduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.